Çok kısaca da olsa bildiğiniz gibi süreç çok yoğun ve gündemi değerlendirmek, bu konudaki fikirlerimi sizlerle paylaşmak istedim. Tüm arkadaşlarımızın dediği gibi kanala abone olmayı unutmayın ve lütfen beğenilerinizi de eksik etmeyin ki bu da bizlerin daha görünür hale gelmesine sağlasın. Şimdi bildiğiniz gibi gündem oldukça yoğun ve gündemi temel olarak sağlayan, belirleyen şeylerden bir tanesi de komisyonun İmralı'ya gitmeme meselesiydi. Geçtiğimiz günlerde Cumhuriyet Halk Partisi komisyona üye vermekle beraber ancak İmralı'ya gitmeme kararı aldı. Tabii bu toplumun çeşitli kesimlerinde çeşitli tepkilere, olumlu ya da olumsuz tepkilere sebep olduğunu hep birlikte gördük. Ancak şöyle bir çelişki olduğunu düşünüyorum ben durumda. Cumhuriyet Halk Partisi İmralı'ya gitmeyerek milliyetçi cephenin ya da ulusalcı cephenin kapanına birazcık sıkışmış gibiydi. Yani Cumhuriyet Halk Partisi kurumsal olarak daha önce komisyona üye vermekle beraber bugün İmralı'ya gitmemesini açıkçası bir çelişki olarak gördüğümü belirteyim. Diğer yandan tabii şöyle bir durum da söz konusu. İmralı'ya gitmeyerek ancak görüşmelerin link ya da Segbis üzerinden yapılması önerilerini getirmişlerdi. Aslına bakarsanız bu ikisi arasında çok bir fark yok. Günün sonunda link üzerinden de olsa ya da dijital bir ortam üzerinden de olsa Cumhuriyet Halk Partisi Abdullah Öcalan'la görüşmeye evet diyor. Sadece yüz yüze görüşmeye hayır demiş oldu. Ancak buradan baktığımızda bu kadar 50 yıllık, 40 yıllık bir meselenin bir link üzerinden, Zoom toplantısı üzerinden yapılmasını açıkçası sürecin ruhuna aykırı. Şimdi bu geldiğimiz dönemde Cumhuriyet Halk Partisi 86 milyonun partisi olmakla birlikte ülkenin kurucu partisi olduğunu söyleyen bir parti ise bu sürecin doğrudan içinde yer alması, hatta AK Parti'nin ya da MHP'nin önerilerinin önüne geçip çok daha demokrat ve cesur adımlar atması gerektiğini düşünüyorum. Ancak böyle ülke bir barışa, bir huzur ortamına kavuşur. Yani Cumhuriyet Halk Partisi sürecin dışındaysa sürecin kamuoyu ayağında çok ciddi bir eksiklik olacaktır. Bu açıdan tabii Cumhuriyet Halk Partisi bu kararları aldığı dönemde ilk başlarda sert tepkiler geldi. Özellikle DEM Parti'den ve DEM Parti üyelerinden. Diğer yandan aradan birkaç gün geçince tepkilerin biraz daha yavaşladığı, sakinleştiği, karşılıklı olarak birbirlerini anlamaya çalıştıklarını görüyoruz. Şimdi elbette bir eleştiri söz konusu olacaktır. Bu eleştirilerin de dozunu tutturulması gerekiyor. CHP çok sert eleştiriler yaparak CHP'yi iyice milliyetçi, ulusalcı cephe mahallesine hapsetmenin de doğru olduğunu düşünmüyorum. Eğer bir çözüm süreci konuşacaksak, bir barış sürecinden bahsedeceksek bu çözüm süreci Cumhuriyet Halk Partisi olmadan da olamayacağı gün gibi aşikar.
Toplumlarda barış sadece yukarıdan dayatmayla olabilecek bir şey değildir. Yani yukarıdan hani akşamdan sabaha kanun çıkaralım, yarın da bu kanunu hayata geçirelim, birdenbire barış olsun, özgürlük olsun kavramının olamayacağını geçtiğimiz günlerde Sayın Selahattin Demirtaş da yazmış olduğu bir yazıda dile getirmişti. Yani mesele sadece kanun çıkarmak değil, mesele toplumsal uzlaşıyı sağlamak, mesele olabildiğince barış sürecine tüm halkı, halkın her kesimlerini katmaktı. Komisyon başlarda da yapmış olduğu süreçte de doğru şeyler yaptı. Şehit annelerini dinledi, farklı kesimlerden sivil toplum kuruluşlarını dinledi. Anladığım kadarıyla komisyonun son ayağı olarak da İmralı'da Abdullah Öcalan'ın dinlenmesi, Abdullah Öcalan'la görüşülmesi. Birçok kesimde bu mesele Abdullah Öcalan'ın meşrulaştırılması anlamına geliyor ama temel olarak da Kürt sorunu bir muhatap olarak da Abdullah Öcalan'ı gerek DEM Parti yetkilileri, gerek Selahattin Demirtaş, gerek farklı kesimlerin Abdullah Öcalan'ı işaret ettiği gün gibi aşikar. Bu noktada da Sayın Devlet Bahçeli de zaten geçtiğimiz yıldan bu yana dile getirmiş olduğu fikirlerinde, düşüncelerinde barışın çözüm noktası olarak ya da muhatabı olarak Abdullah Öcalan'ı koyduğu gün gibi aşikar. Bu süreç DEM Parti ile CHP arasında bir gerginliğe, kısa süreli gerginliğe sebep olmuş olsa da bunun çok hızlıca aşılacağını düşünüyorum. Çünkü barışın gelebilmesi için diplomasi gerekli, siyasal çözümler gerekli. Biz 50 yıldır görüyoruz ki silahla bir çözüm olmuyor. Bu çözümün olabileceği yer meclis ve komisyonlar ve sivil toplum kuruluşları ve aynı zamanda tabii ki en önemli faktör olarak kamuoyunun gücüdür. Kamuoyunun bu barış sürecini bir şekilde algılaması, olumlaması ve desteklemesi gerekir. Aksi takdirde ülkede bir barıştan söz etmemiz çok mümkün değildir. Yıllardır kutuplaşan bir ülkeyiz. Farklı farklı mahalleler oluştu. Bugün barış sürecinde de o mahallelerin nasıl karşıtlıkla birbirlerini yok etmeye çalıştıklarını hep birlikte görüyoruz. Ancak geldiğimiz noktada mahalle kavramlarında, kutuplaşma kavramlarında bir şekilde eritmemiz gerekiyor. Evet, Cumhuriyet Halk Partisi bugün ülkenin birinci partisi, %37 oya sahip bir parti. DEM Parti de kendi içinde Kürtlerin temsilcisi olarak adlandırılan başka partilerde elbette vardır. DEM Parti de sürecin oyuncularından. AK Parti, MHP elini gerçekten Sayın Devlet Bahçeli elini taşın altına değil, vücudunu taşın altına koydu. Şu kısa sürede MHP'de ciddi bir oy kaybı da yaşanabilir belki. Ve buradan hareketle İYİ Parti, Zafer Partisi gibi partiler de MHP'de tırnak içinde kaybedildiğini düşündüğü milliyetçi oylara oynamaya, o seçmene hitap etmeyen söylemler geliştirmeye başladılar. CHP'nin de bu söylemden biraz etkilendiğini düşünüyorum. CHP'deki ulusalcı, milliyetçi bir damarında CHP'deki yönetime bu söylemi biraz dayattıklarını düşünüyorum. Ama toplum bir barışa yönelecekse bunu ancak cesur ve korkusuz adımlarla atılabilir. Burada CHP'nin önümüzdeki günlerde barış sürecinin ya da terörsüz Türkiye sürecinin tamamıyla dışında kalacağını düşünmüyorum. Yine sürece dahil olacaktır. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi 100 yıllık bir Cumhuriyet'in partisi ve Kürt sorunu da dünden bugüne gelen bir sorun değil. Cumhuriyet Halk Partisi'nin tek partili döneminde de Kürt sorunu vardı. Sonraki dönemlerde de vardı. Bugün geldiğimiz nokta ülke açısından çok büyük bir şans. Bu silahların susması, ülkenin bir barış kültürüne, barış iklimine kavuşurken, kavuşmaya çalışırken CHP'nin bu sürecin dışında kalması elbette düşünülemez. Şimdi buradan hareketle işte AKP, MHP, DEM ittifakı olabilir mi gibi söylemler de var. Şimdi DEM Parti'ye de hak vermemek elde değil. Yani bu süreci kiminle görüşeceksiniz? Mecliste görüşelim tamam ama günün sonunda AK Parti ve MHP ortaklığı var, Cumhur İttifakı var ve bu çağrının Cumhur İttifakı'ndan özellikle ilk başlarda Devlet Bahçeli'den gelmiş olması milliyetçi kanatta önce bir şaşkınlık yaratmakla beraber Sayın liderimiz Devlet Bahçeli ne düşünürse doğru düşünür deyip milliyetçi kanattaki tepkiler olabildiğince elimine edilmiş durumda ve orada olumlu bir hava oluşturulmuş durumda. Dolayısıyla da DEM Parti siyaseten bu görüşmeleri yapmasında hiçbir beis görmüyor. Bu demek değildir ki DEM Parti AK Parti ile MHP ile ittifak yapacak. Fakat burada şunu görüyoruz ki önümüzdeki günlerde özellikle İmralı'daki görüşmelerden sonra yeni anayasa görüşmeleri gündeme gelecek ve bu anayasa çerçevesinde elbette partiler birbirleriyle görüşecekler, fikir alışverişinde bulunacaklar. Yani bir şeyi ak mı kara mı diye belirlemekten ziyade olumlu yanlarını öne çıkaran politikalar üretmemiz gerekiyor. Aksi takdirde ülkenin kaybedeceği bir 50 yılı daha olduğunu düşünmüyorum. Buradan hareketle son söz olarak da Cumhuriyet Halk Partisi sürece dahil olmalı. Mahalle kavramlarını, kutuplaşma kavramlarını ortadan kaldırıp ülkenin son sürat barışa evrilen bir toplumsal yapıya dönüşmesi gerekiyor. Bunun için de sürece CHP'nin her türlü desteği vermesi gerektiğini düşünüyorum. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.